Herkese merhabalar. Yeni bir FIFA 23 kariyer moduna hoş geldiniz. Önümüzdeki maçı Başakşehir'le yapıyoruz. Geçen hafta Kayseri'ye Yunus Akgün'ün 2 golü vardı. Şimdi ekranlarımıza o geliyor. Şimdi yavaş yavaş Başakşehir deplasmanına doğru gidiyoruz. Ama öncesinde Okan hocamızın basın toplantısına gidiyoruz.
Okay, welcome everyone. Thanks for coming. We're going to start with questions now.
Son maçı farklı şekilde kazandık. Başakşehir'de bu durum endişe yaratır mı sizce diyorlar. Rakibi düşünmek bizim işimiz değil. Antrenmana odaklanmalıyız diyor Okan Hoca. Hem iyi hem kötü sonuçlar aldık. İniş çıkışlı form grafiği yaşıyoruz. Ama gücümüzü göreceksiniz. Ve şimdi mevcut kadronuzun gücünden memnun musunuz? Tabii ki kazanacak bir takım kurdu diyor Okan Hoca. Tüm oyuncuların kendine atamaları gerekir diyor. Ve şimdi yavaş yavaş Başakşehir deplasmanına doğru gidiyoruz.
Guys, we're now out of time.
Of a tension-packed occasion. Stay with us, we'll have all the action for you live right here on EA TV.
İşte Galatasaraylı futbolcular maç önü ısınma hareketleri yaparken görüntüleniyor. Ve şimdi Başakşehir Galatasaray maçı başlıyor.
Good evening, everyone. You don't have to spend too many hours in the city to understand what the passion for football really is. We're in the cauldron that is Istanbul. My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
Çok zorlu bir maç bizi bekliyor. Şimdi Mahmut Okaka'ya döndü.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Okaka'dan Mahmut'a tekrar.
It is Başakşehir facing Galatasaray.
Mahmut'tan bir hata. Mertens girdi araya. Mertens verdi pasını Torreira.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Torreira Icardi'ye döndü. Icardi'den Yunus'a. Yunus Akgün vurdu plaseyi.
And that, for me, is the area that's key today.
Top direğin dibinden dışı. Top direğin dibinden dışarıya gidiyor. İşte Yunus'un plasesi. Top direği adeta yalıyor gidiyor. Galatasaray maça hızlı başladı. Henüz dakika 3. Gole çok yaklaştı Galatasaray. Mertens'in ani hata kaldırmasıyla takımını.
Aleksic verdi pasını. Serdar Gürler'den önce Sergio girdi araya. Oliveira verdi pasını.
Torreira.
Torreira. Icardi'den Mata'ya.
Juan Mata.
Juan Mata pası geçmiyor.
High quality defending.
Sergio Deme girdi araya. Alexis'ten hızlı bir pas.
Güler.
Serdar Gürler, Okaka. Şimdi Mahmut.
Mahmut Tekdemir.
Araya girdi Torreira. Icardi şimdi. Icardi Mata'ya doğru gönderdi. Mata.
Mata.
Mata. Mükemmel bir pas.
Can he put them in front?
Mertens vuruyor ve gol.
They've opened the scoring in the derby, and I'll tell you what, you can hear a pin drop in here.
Galatasaray 9. dakika Mertens'in golüyle 1-0 öne geçiyor Başakşehir karşısında.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Juan Mata ilk 11'de başladı ilk maçta mükemmel bir ara pası verip klasını konuşturuyor ve Mertens %100'lük gol şansını kaçırmıyor.
Good vision to set up the chance, and the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal.
Düzgün ve sert bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. İşte Mertens'in sevinci kameralara yansıyor.
And back underway, 1-0 it is.
Galatasaray'ın golü 10 numara Dries Mertens.
Şimdi Aleksic Lima'ya döndü.
Daniel Aleksic.
Tekrar Lima. Lima, Aleksic, Serdar güzel üçgenler kurdular.
Serdar Gürler.
Yunus Akgün.
Possession lost, intercepted.
Galatasaray hızlı çıkmak istiyor. Icardi'den Mata'ya. Mata verdi pasını Mertens'e.
Juan Mata looks as though he might mean business, but can he produce from here?
Mertens geriye dönmek istedi.
Icardi.
Şimdi Icardi, ondan Sergio Oliveira vurdu.
Oliveira. And the keeper had the measure of it.
Volkan Babacan kurtarıyor. Oliveira yaptı ortaya öndüre Mertens vuramadı kafayı.
And over it comes.
Torreira döndü geriye Yunus'a. Yunus Galatasaray atak tazeliyor. Yunus verdi pasını Icardi'ye.
Mauro Icardi here.
Icardi şut çekebilecek mi?
Firing it towards goal. A gift for any goalkeeper.
Torreira'nın yerden plasesini Volkan Babacan iki hamlede kurtarıyor. Orta sahanın ortasında Sergio vurdu kafayı. Şimdi Juan Mata. Mata yine mükemmel bir pas.
Terrific ball from Juan Mata.
Mertens vuruyor. Kötü vuruyor bu kez Mertens.
Powerful effort, close.
Juan Mata bugün klasını konuşturuyor ve oldukça etkili ara topları atıyor. Dakika henüz 19. Volkan Babacan uzun oynadı.
Şener Özbayraklı.
Deniz Türüç'ten önce kafa geldi ama top yine Başakşehir'de kaldı.
Mahmut Tekdemir.
Mahmut Tekdemir uzun oynadı. Serdar Gürler'den önce Sacha Boey girdi araya. Torreira'dan Van Aanholt'a. Şimdi Torreira tekrar güzel bir pas attı Sacha Boey.
Sacha Boey.
Sacha Boey süratli verdi pasını Icardi'ye, tekrar Sacha Boey.
Now options are plenty.
Icardi aldı, verdi pasını Mata'ya.
Icardi, is it going to be?
Mata'dan Mertens'e mükemmel bir pas daha geliyor ama Mertens'in şutu savunmadan dönüyor.
Mertens! Clearing his opponent completely. Now, counter-attacking possibilities here.
Şimdi Deme verdi pasını Okaka'ya. Başakşehir çok adamlı hızlı çıkmak istiyor. Deniz Türüç'ten mükemmel bir çalım.
Oh, fancy footwork.
Sıyrıldı rakibinden. Deniz Türüç verdi pasını ortaya. Aleksic.
Big chance to get them on terms.
Aleksic şutunu çekerken Nelson mükemmel bir müdahale yapıyor.
Marvellous anticipation.
Victor Nelsson harika bir müdahale yatarak tam zamanında.
Juan Mata.
Juan Mata şimdi Sacha Boey.
Boey.
Ondan Yunus'a. Yunus Akgün girdi ceza sahası içine.
See your players waiting in the middle.
Topla fazla oynayınca kaptırdı şimdi derken Mata vuruyor Volkan Babacan.
They'll be breathing a sigh of relief. Ball one. Oh, really commanding goalkeeping.
Mata vuruyor Volkan Babacan. Galatasaray Sergio Oliveira ile korneri kullandı ön direkte, savunma girdi araya.
Playing it in. Well, it still could be dangerous.
Nelson şimdi indirdi topu.
Torreira.
Torreira uzaklardan bir şut.
And now having a go.
Volkan Babacan için çok zor bir top olmuyor bu.
Not a very complicated catch for the keeper.
Şimdi bu arada Nelson yerde yatıyor.
Well, not giving him any breathing room.
Centilmenlik gereği midir bilinmez ama top dışarıya atıyor Başakşehirli futbolcular.
And over the touchline for what will be a Galatasaray throw.
Nelson bu arada ayağa kalktı. Ama hala bir sakatlığı var.
Nelson. Bardakci.
Abdülkerim'den Oliveira, ondan Mata'ya.
Juan Mata.
Mata yine harika bir pas attı.
Lovely pass from Juan Mata.
Icardi geri ceza sahasına çekti topu geriye.
Well, nothing productive, really.
Icardi vuramadı. Mertens yatarak müdahale. Geriye döndü Sergio.
Oliveira.
Yunus. Yunus gitti. Yunus ceza sahası dışından vurmak istedi ama savunma girdi araya.
It's through for him. No way through.
Şimdi ikinci topları Galatasaray alıyor ve tehlike yaratıyor bu dakikalarda.
Mata.
Oliveira tekrar Yunus'a. Yunus çaprazdan vurdu.
Another block.
Mata'nın önünde kaldı.
Mata!
Mata vurdu, gol.
So swimmingly for them here.
Galatasaray Başakşehir karşısında Juan Mata'nın golüyle 2-0 öne geçiyor.
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
Mata şu ana kadar bir gol bir asist oynuyor. Juan Mata çıktı ilk 11 maçında formanın hakkını veriyor adeta.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
So 2-0 now.
Şimdi Başakşehir farkı azaltmak istiyor. Okaka'dan Serdar Gürler'e.
Pass lacking precision, too strong.
Muslera zamanında çıktı ve topu aldı. Abdülkerim. Sergio Oliveira döndü Yunus'a.
Well, as you can see, Galatasaray have enjoyed more of the ball and as a result have dominated the game.
Yunus'tan Sacha Boey. Sacha Boey gidiyor şimdi.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Geçebilecek mi rakibini? Geçti. Çekti topu geriye. Sacha Boey.
Corner kick forthcoming.
Lima girdi araya. Ve bu arada Galatasaray'da bir zorunlu oyuncu değişikliği oluyor.
They will now make use of their substitutes bench.
Victor Nelsson sakatlığı sebebiyle yerine Emin Bayram'a bıraktı.
Well, they fancy a short one.
Mertens kesti ortayı.
It was towards Icardi.
Mükemmel bir orta.
Not quite the clearance they were hoping for.
Epureanu girdi araya. Abdülkerim'den Torreira'ya şimdi.
Torreira
Torreira uzaklardan vurdu.
has eyes for goal.
Savunma. Icardi verdi pasını Sergio Oliveira Yunus'a.
Oliveira.
Yunus Akgün ceza sahası içinde plasayı yaptı.
Will he find the net?
Top direğin dibinden dışarıya gidiyor ve hakem ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor.
So there goes the half-time whistle. It is an acceptable score.
Şimdi hemen ikinci yarıya başlıyoruz.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
İkinci yarıda Hamza Akman oyunda.
Juan Mata yeterince iş yaptı. Galatasaray genç yeteneği Hamza Akman'a maçın kalanında güveniyor.
Icardi.
Şimdi Icardi çekti topu, verdi pasını Hamza'ya.
The referee's letting it go as they keep the ball.
Hamza döndü.
Surely!
Vurdu ceza sahası dışından.
And a fine stop.
Volkan Babacan kurtarıyor. Helal olsun Hamza. Mükemmel döndü. Vurdu şutunu. Volkan Babacan.
And now the delivery.
Oliveira kaldırdı. Ön direkte savunma giriyor ya.
And not the best clearance.
Yunus Akgün'den Abdülkerim'e. Abdülkerim döndü geriye Hamza'ya. Hamza riske girmedi. Emin Bayram'a.
Sacha Boey.
Şimdi Sacha Boey'dan Sergio Oliveira.
Now this could be productive.
Mükemmel bir pas.
Mertens.
Mertens vuruyor.
And he scored the twice.
Galatasaray farkı 3'e çıkarıyor.
They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
Oliveira çok ince, çok klas bir pas atıyor.
Well, here we can see it again.
Ve Mertens bu pasın karşılığını gole çevirerek veriyor.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
Galatasaray bugün Başakşehir'e adeta gol oldu yağdı. Volkan Babacan'ın müdahalesi yetmiyor ve
Three goals without reply.
Mertens'le golü buluyoruz. Şimdi Aleksic. Başakşehir adına sahada ayakta tutunmaya çalışan isimlerden biri Okaka ile beraber.
Stefano Okaka. He made it look simple, really.
Torreira'dan Hamza'ya şimdi. Hamza Icardi'ye. Icardi tekrar Hamza'yı düşündü ama da Deme girdi araya. Okaka.
Denis Türüç.
Deniz Türüç. Deniz döndü Şener'e. Şener Özbayraklı gidiyor.
A lot of running room now on the wing.
Şener girdi ceza sahasına. Pas verecek arkadaşını arıyor derken Fanarold'dan kayarak bir mükemmel müdahale geliyor.
And the corner kick, the referee's verdict. And time for the change now.
Bu arada Serdar Gürler çıkıyor. Kaysara giriyor yerine. Dakika 58.
They take it short.
Deniz Türüç ceza sahası dışına döndü.
Deme.
Deme'den bir pas Okaka'ya. Okaka geriye döndü. Yusuf geliyor.
Mahmut Tekdemir.
Ondan Mahmut Tekdemir'e. Mahmut. Tekrar Yusuf. Mahmut'tan Aleksic'e.
And it might be.
Okaka'dan Deniz Türüç'e.
And quite simply, a wonderful chance was squandered.
Deniz Türüç bunu çekiyor. Muslera kurtarıyor.
And that will be a corner.
Başakşehir etkili geldi bu dakikalarda.
And there's the delivery.
Şimdi Sergio aldı topu, verdi Yunus'a. Yunus Akgün uzun oynadı Icardi'ye. Icardi'den hiç bekletmeden Mertens'e.
Mertens.
Mertens'ten Hamza'ya. Galatasaray hızlı çıkıyor. Hamza'nın pası.
Couldn't hang on to it.
Yusuf giriyor araya. Lima'dan Kayseri'ye. Tekrar Lima açtı önüne topu ama tekrar yetişti derken Sacha Boey girdi araya. Torreira'dan mükemmel bir pas şimdi.
Mertens.
Mertens gidiyor. Mertens ceza sahasına girdi. Çekti topu geriye.
Chance here.
Verdi pasını.
Excellent block.
Icardi vuruyor ama top savunmadan dönüyor. Dakika 67. Çok hızlı geçiyor maç.
Chance to attack using width.
Şimdi çok yüksek tempo var maçta. Okaka. Emin Bayram değil, Abdülkerim girmek istedi araya.
The referee correctly decided to play advantage.
Ve topu kaptı Galatasaray. Oliveira'dan Hamza Akman'a. Hamza gidiyor. Hamza'dan müthiş bir pas.
Mauro Icardi here.
Mauro Icardi vuruyor. Kaleci Volkan Babacan'ın üstüne.
A fine stop here.
Seyircilerimizin dikkatine.
Hamza'nın asistini gole çeviremedi.
Siyah renkli bir bilgisayar çantası kaybolmuştur.
20 minutes remaining now.
Bulamayan işine getirmesi rica olunur.
Hamza genç yaşına rağmen mükemmel bir pas attı derken şimdi Sacha Boey'dan bir hata.
Well, he could run onto it here.
Kaysara girdi ceza sahasına, yaptı ortaya, Emin Bayram karşıladı topu.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Sacha Boey'un ceza sahası içinde elle müdahale yaptığını söylüyor hakem ve penaltıyı veriyor.
Penalty coming up.
İşte tekrar izliyoruz.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği.
They decided that now is the time to go to the bench.
Çıkan oyuncu 2 numara Şener Özbayraklı.
Ve Şener çıkıyor, Bigle geliyor.
Oyuna dahil olan 20 numara
Şimdi Okaka vurdu, Muslera iki hamlede topu aldı.
That's when you need your goalkeeper.
Muslera penaltıyı kurtarıyor ve mükemmel bir kurtarışa daha imza atmış oluyor Galatasaray kariyerinde.
Mahmut. Torreira.
İşte Galatasaray taraftarının sesi geliyor bu dakikalarda. Deplasmanda olmasına rağmen mükemmel bir destek var taraftardan. Şimdi Hamza Akman. Hamza gidemedi.
And the ball's gone.
Hamza gidemedi. Şimdi Başakşehir hızlı çıkmak istiyor derken Mertens savunmasına kadar gelip müdahalesini yapıyor. Mertens bugün yine çok çalışan isimlerden biri.
Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira verdi pasını Hamza'ya.
Teammates available.
Hamza gidiyor. Ceza sahası dışından bir şut geliyor.
And a shot from miles out. Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Biraz daha sakin olursa Hamza daha iyi işler yapabilir. Şimdi Başakşehir'in ataklarına karşı orada Kerem Aktürkoğlu değişikliği yaparak o kanattan daha az gelmesini sağlayacağız. Seferovic'i alıyoruz oyuna. Ona da şans veriyoruz ve Torreira'nın yerine Torreira'yı dinlendirmek için Micho'yu alıyoruz. Ve şimdi
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
tekrar maça devam ediyoruz. İşte muhteşem Galatasaray taraftarının tezahüratları ekranlarınıza kadar geliyor.
Lucas Lima. 10 minutes left for play.
Lima'dan Mahmut'a. Mahmut.
Mahmut Tekdemir.
Orta alanda pas yapıyor Başakşehir.
Deniz Türüç.
Well, doesn't have to do it on his own.
Mahmut verdi pasını Okaka.
Oh, fancy footwork.
Okaka. Okaka girdi ceza sahasına, vurdu şutunu, golünü atıyor Okaka.
Perhaps a bit too late in this contest. They haven't been at the races this evening.
Okaka attı golünü.
So on with the action, and 3-1 the scoreline at the moment.
Okaka dakika 85'te golünü atıyor. 8 maçta 5 gol atmış Okaka Başakşehir formasıyla.
Well, when you can keep the ball like this, it's got to be really annoying for the opposition.
Ve farkı 2'ye indiriyor. Dakika 86. Şimdi Hamza Akman. Hamza ince bir ara pas düşüncesi.
Poor pass.
Mahmut girdi araya.
Could be a chance to break here.
Başakşehir hızlı çıkmak istiyor. Güzel paslaşmalar geldi. Deme. Deme gidiyor şimdi.
Oh, good vision.
Deme'nin uzun topu Muslera çıktı ve topu aldı.
My goodness, the importance of getting there was not lost on the keeper.
Dakika 89. Yavaş yavaş maçın sonuna geliyoruz. Galatasaray taraftarı galibiyet sevinciyle mükemmel tezahürat ediyor.
Monsieur.
Bu arada hakem artı 2 verdi.
We are going to have 2 additional minutes.
Şimdi Hamza'dan Seferovic'e. Seferovic girdi ceza sahasına.
Can he do it?
Vurdu şutunu, top direkten döndü.
And up for grabs off the keeper.
Hamza'nın önünde kalmıyor top. Hamza Akman golle çok yaklaştı ve hakem düdüğü çalıyor.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Galatasaray 3 puan alıp evine dönüyor. Şimdi basın toplantısına gidiyoruz.
Just a couple of questions for you.
Bakalım Okan Hoca'ya neler sorulacak. Nelson bugün sakatlandı. Bu konuda ne düşünüyoruz? Sağlıklı geri dönsün. Kalitemiz gayet güçlü diyoruz. Mertens 2 gol attı. Harika bir performans sergiledi dedi Okan Hoca. Bu sonucu tabii ki hak ettiğimizi düşünüyoruz. Mükemmel çalıştık.
Yeah, no further questions, thanks.
Mükemmel konsantrasyonumuz vardı ve bu maçı almayı başardık. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Bu arada Victor Nelsson omzunda sakatlanma, omzunda zedelenme olduğu için 5 gün sahadan uzak kalacakmış. Mertens sol kanat oynadığı için burada da elimden geleni yaparım diyor. Abone olup bize destek olmayı unutmayın. Önümüzdeki maç Trabzonspor'la oynayacağız. Derbi ile karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olursanız bizi mutlu edersiniz.